Dördüncü soruya bakalım. Otomobil parçaları üreten bir fabrikada çalışan altı işçi günde sekiz saat çalışarak altı günde belirli bir modelden altı yüz parça üretebilmektedir. altı işçi sekiz saat çalışarak altı günde kırk sekiz saat çalışıyorlar yani altı yüz parça üretiyorlar. Fabrika dokuz bin parçalık bir sipariş aldıktan sonra çalışma süresini günde altı saate düşürüyormuş. dokuz bin sipariş, altı saat çalışacaklar. sekiz günde tamamlamaları için e, yine kırk sekiz saat yapar. Bu sefer kaç işçi bu işi bitirir? Hatırlarsak birinci işi ikinci işe bölüyorduk. Birinci işle ilgili diğer verileri çarpıyorduk ve ikinci işle ilgili diğer verileri çarpıyorduk. kırk sekizler sadeleşir. Şu altı ile de bu altı yüz sadeleşir. yüz. Bu yüzler de gider. X buradan doksan olur. E başlangıçta altı işçi vardı. Son durumda bize doksan işçi lazım. doksandan altıyı çıkarırsam seksen dört işçiye daha ihtiyacımız olduğunu anlarız. Doğru seçenek Denizli'dir.